Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Bosch'un yeni nesil bulaşık makinelerinde tuz ayarı nasıl yapılır, parlatıcı ayarı nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu ayarlar için öncelikle cihazın başlat tuşuna basıp açmamız gerekiyor. Şu an cihazımızı açtım. Daha sonra ekranda şurada bir biberon işareti görüyorsunuz. Altında da setup 3 saniye yazıyor. Buna 3 saniye basılı tutuyorum. 1, 2, 3. Evet, ekranda gördüğünüz gibi H04 çıktı. H'ın anlamı, yani H04'ün anlamı su sertlik ayarıdır. Yani tuz ayarıdır. Otomatik fabrika çıkışı bu şekildedir. Siz bunu evinizdeki suyun sertliğine göre düşürüp ya da azaltabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Evinizdeki su çok kireçli ise, özellikle yazlık bölgelerde daha fazla sular kireçli olur. O zaman bu H04'ü arttırmanız gerekiyor. Nasıl arttıracaksınız? Start tuşuna bastığınız zaman bakın ayar değişiyor gördüğünüz gibi. Eğer suyunuz yumuşak ise de bunu düşürmeniz gerekir. Düşürmek için de tekrar start'a bastığımda sıfırlanıyor. Yani düşük su sertlik ayarı varsa, düşük yani yumuşak su varsa çeşmenizde H02 ya da H01'e getirmeniz yeterli olacaktır. Ama suyunuz çok kireçli ise bunu 5, 6, 7 yapabilirsiniz. Bazı bölgelerde su çok yumuşak oluyor. Aşırı yumuşak oluyor. Bazı sitelerde filtre takılıyor mesela binaların girişine. Su sertliği 5 pH'ten daha düşükse bu sefer tuzu kapatmamız gerekir. Yani H00 olması gerekiyor. H00'da hem ekranda tuz işareti yanmaz hem de cihaza tuz koymanıza gerek olmaz. Şu da mesele oluyor. Üçü bir arada kullanıyorsunuz. Ama suyunuz çok yumuşak. Çok yumuşak demeyelim de yumuşak, yani orta sertlikte 10 pH, 15 pH civarındaysa da üçü bir aradaki tuz yeterli geldiği için de tuz ayarını kapatabilirsiniz. 21 Alman su sertliği ne kadar? Bu pH'ler Alman su sertliği oluyor çünkü. Üçü bir arada kullandığınız sürece tuz koymanıza gerek yok. Sizlere bu bilgiyi ekstra olarak vermek isterim. Aynı zamanda setup'a tekrar bastığımda R05 göreceksiniz. Bu da parlatıcı ayarıdır. Parlatıcı ayarında artı ve özür dilerim start tuşundan değiştirebiliyorsunuz. Bu ne zaman değişecek? Diyelim ki camların üzerinde sizler Gökkuşağı gibi renklenme görüyorsanız bilin ki parlatıcı ayarı yüksektir. Eğer sizin makinenizin parlatıcı ayarı 5'te ise ve gökkuşağı gibi renklenme oluşuyorsa yapmanız gereken bu R'yi kademeli olarak düşürmek. Mesela 5'tir, 3'e getirirsiniz, tekrar denersiniz. Yine aynı sorun varsa düşürebilirsiniz. Ya da R05'te olduğu halde camlar üzerinde su lekeleri kalıyorsa bu sefer parlatıcı ayarını yükseltmeniz gerekiyor. 6'ya getirebilirsiniz. Parlatıcı ve tuz ayarını anlattım. Hangi şartlarda yapılacağını sizlere. Ama üçü bir arada kullanıyorsanız üçü bir aradaların içinde hem parlatıcı hem tuz olduğu için çoğu müşteri, yani binaya gelen suya göre değişir tabi ama çoğu müşteri parlatıcı ve tuz kullanmaya gerek duymuyor. Bilginiz olsun. D00 var. Bu D00 da kurutma kademesi ayarıdır. Eğer ben D00'ı D1 yaparsam makine program süresini 15 dakikada ilave koyuyor. Kurutma performansını, kurutma süresini 15 dakikada uzatıyor. Bilginiz olsun. R, E dediğimiz resetleme. Bu resetlemeyi özellikle Wi-Fi cihazlarda Wi-Fi modunu da sorun yaşadığınızda resetlemek amacıyla kullanabiliyorsunuz. Start'a bastığınız zaman resetleme devreye girecektir. Gördüğünüz gibi ekstra özellikler bu kadar. Umarım sizler için sağlıklı bilgiler vermişimdir. Kafanızda takılan tüm soruları bana yazarsanız yorumlar kısmında sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Hepinize iyi günler. Son bir şey, hafızayı nasıl alacağız? Otomatik hafızayı alıyor. Ayarları yaptıktan sonra cihazı kapatmanız yeterli.